Arkadaşlar iyi günler. Ee, bugünkü videomuz L G marka inverter tip bir klimanın e, motor sürücü kartı ile alakalı. E, fakat e, videonun içinde motor sürücünün çalışma prensibi, bir karttan arıza nasıl bulunur, e, nelere bakmamız gerekir, bunlarla alakalı da e, birçok şeyden bahsedeceğim. Ve size daha iyi anlatabilmek için temel yapıyı bir kağıda döktüm. Ee, size bunu anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ee, arkadaşlar size böyle bir kart geldiği zaman ilk önce e, gözle kontrol yapmak gerekiyor. Gözle kontrol çok önemli. Ee, patlamış bir eleman var mı? Mesela burada bir P T C var. P T C patlayabilir. Kondansatör kısa devresinde. Patlamış bir eleman var mı? Yani P T C burada ikinci bir sigorta gibi de görev görüyor. Sigortayı bir ölçü aleti yardımıyla kontrol edebiliriz. Eğer arkadaşlar sigortamız açık devre olduysa böyle bir kart için bir problem vardır. Ciddi bir problem vardır. Bunu aramadan, yani bunu bulmadan sigortayı değiştirip yeniden enerji vermek çok mantıklı değil. Bu yapılıyor maalesef. Bunun sebebini araştırmak lazım. Durduk yere sigorta atmaz. Şimdi gözle kontrolümüzü yaptıktan sonra devre takibi yapacağız. Arkadaşlar burada şöyle kaliteli açısından hakikaten iyi bir kart, iyi düşünülmüş, iyi tasarlanmış. Bakın şebeke gerilimi defalarca kere filtrelenmiş ve burada filtrelendikten sonra bir e, seri direnç, direnç bloğu oluşturulup e, bu bir N dört bin yedilerle doğrultulup e, zenerlerle de biraz stabilize hale getirilerek kondansatör depolanmış. Yani başlangıçta bir D C gerilim elde edilmiş. Fakat bu, bu kart için kullanılmamış. Daha sonra devam ediyoruz arkadaşlar. E, bu devreden sonra gene bir filtre edilmiş. Bakın e, harmonikler, e, şebekedeki harmonikler e, farklı e, harmonikler farklı filtrelerle burada filtre edilmiş. E, bobinleri görüyorsanız iki bobinin de R L C filtreleri bunlar. E, farklı sarım sayılarına sahip olduğu sahip olduğunu görürsünüz. E, diğer bir şey de Bu e, yüksek gerilim e, filtre kondansatörlerinin de ortak bacaklarından e, şaseye bir uç bağlanmış. Bazen bağlanmadan e, bir sürücü diyodundan veya bir dirençten geçirilmiş. Arkadaşlar e, böyle kartlar için e, topraklama çok önemli. Yani bu filtre kondansatörlerinin ortak uçlarından, yani bunların birer uçları seri bağlanıp ortak uçları da şaseleniyor. E, harmoniklerin toprağa aktarılması için e, bu kartların topraklanması çok önemli. İşe başlamadan e, bunu bir söyleyeyim. E, şuradan devam edelim. Şebeke gerilimiz yirmi amper sigortadan geçiriliyor. E, bir filtreleniyor. Daha sonra bir gerilim elde edilip D C gerilim, fakat bu devre için kullanılmıyor. İkinci sefer bir daha filtreleniyor. O bahsettiğim şu filtre sistemi. Ve burada şöyle bir yapı var. Arkadaşlar burada şu P T C, bu P T C şebekeye ilk enerji verdiğimiz zaman bakın nötr hattı köprü diyotlar. Köprü diyotlarımız arkada, köprü diyodumuza. E, fakat faz hattımız N T C üzerinden. N T C arkadaşlar sıcaklıkla direnci artan yarı iletken eleman. İnşallah daha sonraki videolarda bundan bahsederim. Yani ısıttığınız zaman direnci artan bir eleman. Ee, burada devrede birçok görevi var. Ee, burada ön direnç olarak kondansatörlerin yavaş bir şekilde şarj olması için kullanılıyor. Ee, ilk bir iki saniye P T C devrede kalıyor. Arkadaşlar bakın buradan köprü diyot besleniyor. Daha sonra dört yüz volt altı yüz seksen mikrofarad üç adet paralel bağlı kondansatörümüz şarj oluyor. Ee, burada şöyle bir sistem var. Ee, sistemde on iki volt bir trafomuz var. Bu trafo bu denetim sistemi için kullanılıyor. Arkadaşlar burada bağımsız bir yapı var. Ee, yani şebeke enerji verdiğinizde bir kısa devre varsa veya e, iki yüz yirmi volt siz doğrulttuğunuz zaman üç yüz on beş volt gibi bir gerilim elde edersiniz. Bu gerilim elde edilemezse röle enerjilenmiyor. Ee, yani bir sıkıntının olduğunu gösterir. P T C'de üzerinden geçim, geçen akım arttığı için direnci Daha çok ısınıyor. Isındığı için de direnci artıyor. Açık devre gibi davranıyor. Bizim devremizi kısa devrelerden korumuş oluyor. En önemli görevi de bu. Ve şurada on iki volt elde edilemediği için, yani gerilim yükselemediği için röle hiçbir zaman kapatılmıyor. Ee, bu basit bir sistem. Ee, bu açıdan bir, bir transistör yardımıyla kurulmuş bu devre. Yani şurada on iki volt yoksa sağlıklı bir şekilde, yani burada da üç yüz on beş volt yoksa e, röle hiçbir zaman enerjilenmiyor. Sistemde kısa devre varsa sistem açık devre hale getirilip kart korunmuş oluyor. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar burada bir akım trafosu var. Bu akım trafosunun primeri genelde bir veya iki sargılı olur. Sekonderi ise e, sekonderi doğrultuluyor. Arkadaşlar bu bir akımı ölçme yöntemi. E, sekonder tarafı doğrultulup mikro işlemcinin analog beslemesi, e, tabi gerilim yükselmelerine karşı da burada zener diyotlar kullanılıyor. Onlar bunlar. E, o köprü diyot da bu. E, bu köprü diyot, yani akım bilgisi gerilim bilgisine çevrilip mikro işlemcinin analog girişi tarafından okunuyor. Eğer sistemde bir kısa devre varsa e, sistem açık devre haline getiriliyor. E, bu şekilde de yani I G B T'ler tetiklenmiyor. Mikro işlemci bu şekilde de kısa devre denetimi de yapmış oluyor. E, devam edelim. Arkadaşlar e, burada bir fanın alçak ve yüksek devir e, beslemesi var. İki adet e, direnç kullanmış. Şey, e, özür dilerim, röle kullanılmış. Bu rölelerin bir tanesi alçak devir için, diğeri de yüksek devir için e, kullanılıyor. Ve burada bir e, valfin e, rölesi var. Arkadaşlar mesela bunu e, şebeke geriliminden direkt alabilirdi. Fakat e, devrenin güzelliği burada. Yani bu kısa devre koruması bunlar için de geçerli. İkincisi e, filtre edilmiş bir gerilimi kullanıyor. Yani kendi fan ve kendi iç ihtiyacında iki yüz yirmi volt e, sisteminde filtreler, filtreden geçirdiği e, enerjiyle onları beslemiş oluyor. E, devam ediyoruz. Arkadaşlar buraya kadar gelen alternatif akım e, burada doğrultuluyor. E, iki adet köprü diyotumuz var. Onları şöyle göstereyim size. Şunlar.
Alternatif akım e, beslemesi artı eksi uçları ve dört yüz volt dört yüz seksen mikrofarad kondansatörlerde üç yüz on beş volt gibi bir gerilim e, besleniyor. E, devam edelim. E, şöyle bir durum var arkadaşlar burada. E, bu gördüğünüz siyah yapı, yani switch mode e, trafosu gibi gözüken yapı aslında switch mode sistemi. Bu trafo eskiden böyle küçük trafolar bunun gibi benzer trafo olurdu. Fakat şimdi akuple hale getirmişler. Sistemi bunun içine koymuşlar. Siz girişten belli gerilim var, birçok tipi var. Verdiğiniz zaman çıkıştan gerilim elde edebiliyorsunuz. İşte mikro işlemcinin de diğer sistemin beslemesi e, bu modül tarafından yapılıyor. Artık buna bir modül diyeyim ben. Daha sonra arkadaşlar bizim alternatif akım motorunu, buradaki alternatif akım motoru üç fazlı. Yani bizim şebekemiz bir faz bile olsa alternatif akım motorumuz üç fazlı. Ee, bir fazlı motor kullanmak e, sıkıntılı bir durum. E, çünkü motoru kalkındırmak için yardımcı sargıya ihtiyacınız var. Fakat üç fazlı motorlar daha dengeli, yardım sargıları yok. E, kalkış momentleri daha yüksek. E, birçok sebepten dolayı e, sistemde kullanılıyor. Fakat e, üç faz her yerde yok. Burada e, bir faz üç faza çevrilmek suretiyle ve frekansı ayarlanmak suretiyle inverter tip e, klimalar çalıştırılıyor. Yani eski klimalarda biliyorsunuz e, durkak çalışma şekline göre çalışır. E, bu çok istenen bir durum değil. Konforlu da değil. Enerji tasarrufu için de uygun değil. E, son sistem inverter tip trafolar, şey, e, inverter tip e, klimalar e, böyle bir kart var içlerinde. Şebeke gerilimi de önce doğrultulup daha sonra üç faza çevrilip e, sistemde üç faz olarak kullanılıyor. E, motor e, yani bunun kompresör motoru üç faz bir şekilde e, sürülüyor ve frekansı ayarlanmak suretiyle e, devir ayarı, asıl da önemlisi e, soğutmanın hızı değiştiriliyor. Asıl amaç burada soğutmanın yavaş, konforlu veya ihtiyaca binaen hızlı bir şekilde yapılması için e, bütün bu çaba sarf ediliyor. Arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden şöyle devam edelim. Kartı çeviriyorum. E, burada bir modül var.
E, buna S P M deniyor. I G B T modül e, diyebilirsiniz. İçinde birçok I G B T barındırıyor ve e, bu gördüğümüz küçücük kart eğer e, olmasaydı veya bu hale getirilmeseydi, bir modüler hale getirilmeseydi e, bunun gibi bir kart daha olacaktı burada ve o sistem e, bir kartı daha barındıracaktı. Burada e, efendime söyleyeyim on iki tane I G B T olacaktı ve bunun gibi e, daha fazla arızaya müsait bir hal alacaktı. Fakat son teknoloji bunların artık e, böyle modüler bir şekilde satılması ve tasarım, tasarımında modüler bir şekilde yapılması. Buna Smart Power Modül diyorlar. Yani akıllı güç modülü, I G B T modülü de diyebiliriz. altı yüz volt yirmi amper üç fazlı bir modül bu arkadaşlar. Yani üç yüz on beş volt, e, D C gerilimi şebeke üç faz şebeke gerilimine çeviren ve istediğiniz frekansta da ayar yapabildiğiniz bir modül. Arkadaşlar şu gördüğümüz mikro işlemci, bu küçük gördüğümüz, e, S M D yapılar ise entegreler, mikro işlemciye yardımcı entegreler. Şimdi şöyle devam edelim. Biraz daha sistemin detayından bahsedeyim size. Arkadaşlar şimdi, e, üç yüz yani üç yüz on beş volt civarındaki tepe gerilimi olan şebeke gerilimimizi elde ettik. Fakat, e, bunun denetlenmesi gerekiyor. Bu da şöyle yapılıyor. Arkadaşlar bu gerilim alınıp, e, şu dirençler vasıtasıyla bir yıldız noktası oluşturuluyor. Gerilim bölünüyor. Yani gerilimimiz küçük gerilim haline getiriliyor. Daha sonra bir yıldız noktası, o da şurada. E, yıldız noktası yapılıp küçük bir entegre var. Burası K I A üç yüz otuz dokuz F entegresi bu. Bu bir op-amp entegresi karşılaştırma için kullanılıyor. Yani şebeke geriliminin düzgün olup olmadığı mikroişlemci tarafından denetleniyor. Ee, burada böyle yapılmış. Çok mantıklı, e, basit bir şekilde şebeke gerilimi ölçülüp denetlenmiş. Ee, diğer bahsedeceğim şey arkadaşlar, e, burada bir D C sistem daha kullanılıyor. Ee, bunu şöyle izah edeyim. Ee, şebeke geriliminden, e, modüle de, yani ürettiği, kendi ürettiği gerilim modüle tekrar veriliyor I G B T modülüne ve buradan alınıp, e, Bir I G B T ile tekrar kıyılıyor. Bu enteresan bir durum. Ben bunu yani bu devrede anlayamadığım şeylerden bir tanesi. Yani şöyle oluyor. Şebeke D C gerilimi önce ikinci köprü tarafından doğrultulup bir I G B T ile bir taş direnç, o taş direnç şu, bir taş direnç üzerinden, e, şebeke gerilimi muhtemel düşürülmek için böyle bir şey yapılıyor. E, ben bunu bilmiyorum. E, yani burada şöyle yapmış. Üretilen gerilimi almış, e, I G B T modülden geçirmiş ve ayrı bir küçük I G B T var burada. O da şurada. Bu I G B T'yi tetiklemek suretiyle, e, bu taş direnci üzerinden bir yük olarak kullanmış bu taş direnci. D C gerilimi düşürmek için de böyle bir şey yaptığını ben tahminen söylüyorum. Eğer video izleyen arkadaşlardan başka bir görüş veya düşüncesi olan varsa bildirirse çok sevinirim. Arkadaşlar, şöyle bir durum var. Burada tabii filtrelenmek şartıyla I G B T modülümüz direkt mikro işlemcimiz tarafından sürülüyor. Yani arada başka bir eleman kullanılmamış. <coughs> Yani bu I G B T'lerin en büyük avantajı gerilimle ve MOSFET'lerin gerilimle sizin bunları sürüp tetikleyebilmeniz. Diğer bahsedeceğim şey e, mikro işlemci röle kontrol yapıyor arkadaşlar. Bakın. Fakat e, burada arada U L N iki bin bir A dediğimiz bir entegre kullanılıyor. Arkadaşlar bu <coughs> Darlington tipi bir entegre ve mikro işlemciyi röleyi sürmesi için kullanılıyor. Bir amacı da şu. E, burada Freewheeling diyot İngilizcesi serbest dönüşüm diyodu var. Kendi içinde barındırıyor bunları. Siz röle gibi bir <coughs> endüktif yükü beslerken röle bıraktığı anda biliyorsunuz e, gerilim, ters bir gerilim oluşur. Bu gerilim de ters bağlanan diyotlar vasıtasıyla kendi içinden röleyi bobinle tekrar verilir. E, bu için, e, bu iş için bu entegreler kullanılmış ve bu entegre e, rölenin bir çıkışıyla birçok e, röleyi tetiklemeye de yarayabiliyor. Yani bir güçlendirme de, gibi de düşünebiliriz. Arkadaşlar burada başka S M D entegreler de var. Bunlar da şu iş amaç için e, kullanılmış. E, bunlar çoklama için kullanılmış bunlar. Yani üç çıkışı e, beş çıkışa, on çıkışa çevirmek için kullanılan yapılar. Fakat burada çok kullanılmamış bunlar. Boş bırakılmış bu kart için. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Ee, fazla uzatmayayım ben. Merak ettiğiniz tarafları varsa e, yorum olarak sorabilirsiniz. Böyle videoların devamı için e, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için e, hepinize çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.